Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım, sevgili değerli izleyici konuklarım. Yes! Yeni, yes! Yeni, yes! Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili değerli izleyici konuklar. Biz gelmedik dava için, bizim işimiz sevgi için, dostluğun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik sevgili değerli izleyici konuklar. Evet sevgili değerli izleyici konuklar. Elif eyledik ötürü, pazar eyledik ötürü, yaradılanı hoş gördük yaradandan ötürü. Evet sevgili değerli izleyici konuklar, bugün sizlerle birlikte, bugün, bugün, bugün benim doğum günüm ve kanalımın da doğum günü sevgili değerli izleyici konuklar. Kanalımın tam iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, beşinci yılı sevgili değerli izleyici konuklar. Ee, kutlu olsun diyoruz. Ee, ve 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 sevgili değerli izleyici konuklar, benim de tam e, yirmi yaşım doldu. E, yirmi birinci yaşından gün almaya döndüm sevgili değerli izleyici konuklar. iki bin on dokuzda kurmuştum kanalı. Bir sene geçti iki bin yirmi, bir sene daha geçti iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç e, yılına girmiş olduk kanalımızda. Yani dört senesi bitti. beşinci senesinden gün alıyoruz sevgili değerli izleyici konuklar. Tam sizlerle birlikte dört yıl oldu. beşinci yılımıza girdik sevgili değerli izleyici konuklar. Ee, ve sevgili değerli izleyici konuklar, ben bu kanala başlarken kaç yaşındaymışım? Ee, dört yaşını çıkartacak olursak ee, on altı yaşındaymışım sevgili değerli izleyici konuklar. on yedinci yaşımdan gün alıyormuşum. Ee, öyleymiş. Ve şimdi yirmi yaşım doldu. Ee, yirmi birinci yaşımdan gün alıyorum sevgili değerli izleyici konuklar. Öyle diyeyim sizlere ve sevgili değerli izleyici konuklar, bugün sizlerle birlikte sıcak sıcağına kafanıza göre, kafamıza göre, herkesin kafasına göre özel bir video hazırladım. Doğum günüm, kanalımın doğum günü ve e, do-, benim de doğum günüm özel. E, kafamıza göre.
Ben de sevmişim seni.
Erbaa belgeselimiz başlıyor. Erbaa, Türkiye'nin Tokat ilinin bir ilçesi ve ilçenin merkezi olan şehirdir. iki bin bir, iki bin yirmi bir verilerine göre şehrin nüfusu yetmiş üç bin üç yüz elli dört, ilçenin ise doksan dokuz bin sekiz yüz on beş ve Tokat'ın ardından ilin en yüksek nüfuslu ilçesi, ilçesi konumundadır. Bereketli Erbaa Ovası konumu, iş olanakları, sanayisi ve O S B gibi önemli etkinlikler sayesinde göç almaya devam eden bölgenin cazibe merkezi olmuş bir ilçesidir.
Kaymakam İsmail Altan Demirayak, Belediye Başkanı Ertuğrul Karagöl. Toplam bin otuz yedi kilometre kare. Rakım iki yüz kırk sekiz metre, sekiz yüz on üç fit. Nüfus toplam iki bin on sekiz verilerine göre doksan beş bin. Posta kodu altmış beş bin, altmış bin beş yüz posta kodu. Köken bilimi. Erbaa kelimesi Arapça olup dört anlamına gelmektedir. Osmanlı İmparatorluğu kayıtlarında ise on sekizinci yüzyılın başlarından itibaren Erbaa adının kullanıldığı görülmektedir. Bir ara bu kelime Nevahi-i Erbaa şeklinde kullanılmıştır. Mevzu bahis döneminde Niksar Amasya arasında en önemli yerleşim birimleri Erek, Karayaka, Sonusa ve Taşabat'tır. Nüfus yönünden ancak birer nahiye büyüklüğünde ve aynı bölgede olmalarından hepsine Nevahi Erbaa yani dört nahiye denilmiştir. Hatta tahakkuk eden vergiler de bu isimle kaydedilmiştir. O bin sekiz yüz kırkta Erbaa adıyla bu dört nahiyenin Erek, Karayaka, Sonusa, Taşabat vergi kırk yedi bin iki yüz kırk üç kuruş olarak resmi evraka geçmiştir. Buna göre Erbaa, Erek, Karayaka, Sonusa, Taşabat genel bir adı olmuş, dördü birden sanki bir ilçe görünümünü almıştır.
Hatta resmiyette Kazai Erbaa tabiri de kullanılmıştır. Daha sonra Erek diğerlerine göre daha fazla gelişim gösterince Erbaa adını tek başına alarak bin sekiz yüz yetmiş ikide ilçe olmuştur. Kalan üçü yani Taşabat, Karayaka ve Sonusa ise Erek e, yani bugünkü Erbaa'ya bağlanıp onun köyleri olmuşlardır. Daha sonra bin dokuz yüz kırk dörtte Taşabat'ın yani günümüzdeki Taşova'nın Erbaa'dan ayrılıp ayrı bir ilçe olmasıyla Sonusa da Taşova'ya bağlanmıştır. Tarih öncesi iki bin on bir yılında Çorum'un Bayat ilçesinde bulunan ocağa kadar Anadolu'daki en eski yeraltı maden işletmesi milattan önce beş bin yılına ait olup Erbaa'nın Kozlu köyünde olarak kayıtlara geçmiş ve bilinmiştir. Bu maden ocağında eski gümüşlük olarak bilinen mevkide yapılan sondaj destekli aramalar sayesinde ulaşılmış ve ODTÜ Fizik Bölümü Radyo Karbon Laboratuvarında yapılan C on dört analizleri sonucunda milattan önce beş bin tarihine ulaşılmıştır. Araştırmacılar yörede ihtiyaç duyulan bakır gereksiniminin binlerce yıl boyunca bu maden ocağından karşılandığı ihtimali üzerinde durmaktadır. Eski Tunç Çağı. Günümüzde Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergilenmekte olan ve müzenin en değerli parçalarından biri olan bebeğini emziren ana heykelciliği Erbaa ilçe merkezi sınırlarında bulunan Horoztepe arkeolojik sit alanında yapılan arkeolojik kazılar sırasında bulunmuştur. Hatti uygarlığına ait milattan önce iki bin dört yüz iki bin iki yüz yılına tarihlenen ve bazı önemli buluntuları bin dokuz yüz elli yıllarda yurt dışına kaçırılan Horoztepe'de diğer bazı önemli buluntulara şunlar örnek verilebilir. Boğa heykelciliği, tunç, tunç mızrak ucu, sistrum, hançer, kama ve sap, delikli baltalar, şerit biçimli kulplar, geyik heykelciliği, emzikli çaydanlık, derin çanaklar, kulplu ve kulpsuz çanaklar, ayna, güneş kurusu, çalpara, kirmen, kemer toka. Horoztepe'de bulunan eserler yöre halkının Alacahöyük'te olduğu gibi sanat ve madencilik uğraşlarının önemli düzeye ulaştığını, dönem insanının madeni işleme bilgisinin yüksek olduğunu ve göstermektedir. bin dokuz yüz elli dört yılında yapılan kazıların üzerinden altmış yedi yıl geçtikten sonra Eylül iki bin yirmi bir Erbaa Belediyesi, Erbaa T S O ve Yaşar Üniversitesi'nin destekleriyle yes! Yeni bir kazı çalışması başlatılmıştır. Helenistik dönem ve Roma dönemi.
Dünyanın ilk coğrafyacısı olarak bilinen Amasyalı Strabon, Roma döneminde adı Planora olan Erbaa Ovası'nın coğrafyasını ve bitki örtüsünü şöyle tanımlamaktadır. Sidene ve Timiskirya Pimika'ya sınır oluşturur. Bu bölgelerin yukarısında Pontus'un en iyi bölümü Phanuria uzanır. Çünkü Phanuria bölgesinde zeytin yetişir, kaliteli şarap elde edilir ve bazı başka faydalar sağlanır. Doğu tarafta, doğu tarafta bölge uzantısıyla paralel gidişatta Paryades yer alır. Batı tarafta ise Litros ve Oplimos uzanır. Phanuria oldukça uzun ve geniş bir vadidir. Topraklarını Armenia ve Lykos ile Amas Amasya civarının dar geçitlerini aşarak gelen iris sular iki ırmak vadinin yaklaşık ortasında birleşir. Strabon yukarıdaki ifadesinde de görüleceği üzere günümüz Erbaa topraklarını tüm Pontus en iyi bölümü olarak ifade etmiştir. Armenia'dan Lykos olarak belirttiği ırmak günümüzde Kelkit çayının o dönemdeki o dönemki adıdır. Yine Ar yine Amasya civarının dar geçitlerini aştığı belirtilen Iris ise günümüzdeki Yeşilırmak'ın o dönemki adıdır. Bahsedilen iki ırmağın birleştiği yer ise günümüzde Erbaa'ya bağlı ve ilçe merkezine on üç kilometre uzaklıktaki Kale Köyü'dür. Bahsedilen Tozanlı ve Kelkit Erbaa'da birleştikten sonra Yeşilırmak adı ile Çarşamba'da denize dökülür. Büyük Mitridas unvanlı Pontus Kralı altıncı Mitridas Eupator Boğazkesen olarak bilinen bu birleşim noktasının hemen yakınında yer alan ve günümüzde Çevresu köyünün kurulu olduğu topraklara kendi adını taşıyacak bir kent kurulması emrini verdi.
Evet sevgili değerli izleyici konuklar, yes, yeni videomuzdan tekrardan merhabalar sevgili değerli izleyici konuklar.
Böylelikle milattan önce ikinci yüzyıl sonları birinci yüzyıl başları aralığında İmparator
Bugün sizlerle beraber sevgili değerli izleyici konuklar, Park Vadi'yi sizlerle beraber, evet, kafana göre programımızda geziyoruz sevgili değerli izleyici konuklar. Dördüncü sezon bölümümüzde e, Erbaa'nın eşsiz bucaksız güzellikleriyle, Park Vadi ile, Erbaa belgeseliyle, kafamıza göre bir videoyla sizlerleyiz sevgili değerli izleyici konuklar. Evet.
Mitridas Mitridates Savaşı'nda yaşandı. Boğazkesen geçidinin ismini taşıyan Eupatoria veyahut Türkçe okunuşuyla Evpatorya kurulmuş oldu. Şehrin kaderindeki kırılma noktası ise ve şehri savunmakla görevli olan Phoenicis milattan önce yetmiş bir yılında bu görevinde sadakatsizlik göstererek direniş göstermeksizin şehri ve geçidi Roma Cumhuriyeti ordularına teslim etti. Mitridates savaştan dört yıl sonra milattan önce altmış yedi yılında şehri tekrar ele geçirdi. Ancak bu dönem bu durum şehre bir ödül değil ceza olarak geri döndü. Adını taşıyan şehrin ona yaptığı ihanetin intikamını tüm şehri yakıp yıkarak aldı. Her ne kadar daha sonraki süreçte şehri yeniden imar edip ayağa kaldırmaya karar verdiyse de savaş döneminin çalkantılı koşulları imar çalışmalarının bitmesine fırsat vermedi. Milattan önce altmış beş sonu, milattan önce altmış dört başı dolaylarında şehir Roma Cumhuriyeti'nin ünlü kumandan Gnaeus Pompeius Magnus tarafından tekrar ele geçirildi ve çalışmalar yarım kaldı.
Evet, Erbaa belgeselimiz devam ediyor. Kafana göre programımız devam ediyor.
Büyük Pompei olarak da bilinen ünlü Roma generali Gnaeus Pompeius Magnus harap olmuş bu şehrin olanaklarını arttırdı. Arazisini büyütüp şehri ayağa kaldırdı ve yes, yeni şehrin adını kentin isminden hareketle Büyük Pompeius'un kenti anlamına gelen Magnopolis koydu. Siyasi istikrarsızlığın uzun yıllar boyunca aşılamadığı bölgede şehir yok olana dek ikinci. Pharnaces de dahil olmak üzere birden fazla hükümdar hüküm sürdü. Tarihi belgelere ve arkeolojik buluntulara dayanarak şehrin milattan sonra ikinci yüzyıl ortalarında veya üçüncü yüzyıl başında terk edilmiş, yok edilmiş olabileceği düşünülmektedir. iki bin on iki yılında Kaleköy'ü Boğazkesen mevkiinde defineciler yaptığı kaçak kazalar, kazılar ve buldukları iki kaya mezarını tahrim, tahrip etmiştir. Bu kaya mezarlarının altıncı Mitridates'in kızının kayıp mezarı olabileceği belirtilmiştir. Mitridat Savaşları dönemi şehir için sonun başlangıcına dönük fitili ateşlemiş ve Gazi Osman Paşa Üniversitesi görevli Görevli öğretim üyesi Doktor Murat Tekin'in tabiriyle adının büyüklüğünü tarihte yaşamasına engel olmuştur. Boğazkesen'de Bizans, Selçuklu ve Osmanlı gibi farklı dönemlerde tadilat görmüş olan ve yapım tarihi tam olarak bilinmeyen Boğaz Boğazkesen Köprüsü de bulunmaktadır. Yavuz Sultan Selim ve ordusunun Çaldıran Muharebesi'ne girerken geçtiği bu tarihi köprünün günümüzde yalnızca ayakları sağlam biçimde durmaktadır. Ayrıca bu köprüyü geçidi korumakla görevli Boğazkesen Kalesi'nin kalıntıları mevcut. Erbaa'nın Hacı Pazar Köyü'nde bin dokuz yüz seksen üç yılında tesadüfen bulunan Bizans dönemine ait bazı eserler Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde korunmaktadır. Yine ilçeye bağlı bazı köylerde irili ufaklı tarihi kalıntılar bulunmaktadır. Beylikler Selçuklu ve Osmanlı dönemi. Erbaa İslamiyet ile Danışmentliler Beyliği'nin öncüsü Melik Ahmet Gazi tarafından bin yetmiş yedi yılında fethedilmesiyle tanışmıştır. Bu fetih ile başlayan sürecin ilçedeki en önemli yapısı ise Akçaköy'ünde bulunan Silahtar Ömer Paşa Camii'dir. Halen sağlam bir şekilde ayakta olan ve kullanılmaya devam eden cami, çandı tekniği sayesinde hiç çivi kullanılmadan ahşap ve kesme taştan yapılmıştır. Caminin inşa kitabesi günümüze ulaşamadığından dolayı tarihlendirme hususunda görüş farklılıkları bulunur. İlk görüşe göre bin altı yüz yetmiş altı yılında inşa edilmiş on yedinci yüzyılın ikinci yarısına ait bir Osmanlı eseridir. İkinci görüşe göre ise cami bir Selçuklu eseridir ve inşa kitabesinin almayışından ötürü sehven Osmanlı eseri sanılmaktadır. Erbaa ilçe merkezinin, yani o yıllardaki ismiyle Elek'in bin altı yüzlü yıllarda çok küçük bir yerleşim
Güzelsin, güzelsin, güzel yarim güzelsin, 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 güzel yarim güzelsin. İçim bir hoş oluyor, kalbim sanki duruyor. Bakıp selam verince, beni görüp gülünce, her sabah vakti erken, gözüm yoldan geçerken, içim bir hoş oluyor, beni görüp gülünce. Gezersin, gezersin, diyar diyar gezersin, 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 diyar diyar Gezersin, yok olursun günlerce, hep yolları gözlerim. Senden haber gelince uçup gider dertlerim. Biter bütün dertlerim, sana ölür dertlerim. Senden haber
Evet sevgili değerli izleyici konuklar, videomuzun sonuna denk geliyoruz. Erbaa belgeselimiz adına bir aktivite belgeseli. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Onlar bizim için çok çok önemli diyorum. Hayırlı günler, esenlikler diliyorum.